Açıyorum. Evet. <clears throat> Hayvan yemi satın alınması ihalemize hoş geldiniz. Ee, idaremizin bu iş için belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet iki milyon dokuz yüz doksan üç bin iki yüz altmış altı kuruş altmış altı lira altmış yedi kuruş. iki milyon dokuz yüz doksan üç bin iki yüz altmış altı lira altmış yedi kuruş. Ee, ihalemiz üç kısımdan oluşmaktadır. Birinci kısmın yaklaşık maliyeti bir milyon üç yüz dokuz bin yedi yüz on altı lira altmış yedi kuruş. İkinci kısım için bir milyon altı yüz on üç bin altı yüz altmış altı lira altmış yedi kuruş. Üçüncü kısım için altmış dokuz bin sekiz yüz seksen üç Türk lirası otuz üç kuruştur. İhaleye teklif veren istekli sayısı beştir. Birinci sırada teklif veren istekli A Z Destek Hizmetleri ve İhtiyaç Ürünleri Eğitim, Turizm, Yem Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Biraz büyütebilir miyiz? Evet. A Z Destek Hizmetleri'nin aşağı toplam e, teklifi iki milyon sekiz yüz elli sekiz bin Türk Lirası. iki milyon sekiz yüz elli sekiz bin Türk Lirası.
Birinci kısımdan
Birinci kısım için e, teklifi yedi yüz yetmiş dört bin Türk Lirası. İkinci kısım için teklifi iki milyon yirmi beş bin Türk Lirası. Üçüncü kısım için teklifi elli dokuz bin Türk Lirasıdır.
İki tane yapmış.
E, A Z Destek Hizmetlerinin e, teminat mektubu kırk beş bin Türk Lirası ve yetmiş beş bin Türk Lirası olmak üzere e, geçerlilik tarihi on üç Ocak iki bin yirmi beş'tir. İsteklinin yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ait bilgiler, yöneticiye ait bilgiler, Takasbank referans numarasının numarası, birinci kısım için işletme onay belgesi, e, yetkili satıcı belgesi beyan edilmiştir. İkinci sırada teklif veren istekli Bektar Nakliye Medikal Tarım Ürünleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi'dir. Evet. İsteklinin teklifi, toplam teklifi üç milyon iki yüz otuz sekiz bin iki yüz elli Türk Lirasıdır. Birinci kısım için teklifi bir milyon elli altı bin Türk Lirası, ikinci kısım için teklifi iki milyon yüz sekiz bin Türk Lirası, üçüncü kısım için teklifi yetmiş dört bin iki yüz elli Türk Lirası olmak üzere toplam teklifi üç milyon iki yüz otuz sekiz bin iki yüz elli Türk Lirasıdır. İsteklinin geçici teminat tutarı yüz on iki bin Türk Lirası olup geçerlilik tarihi on dört Ocak iki bin yirmi beş'tir.
Evet, Bektar Nakliye'nin yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, birinci kısıma ait işletme kayıt belgesi beyan edilmiştir. Üçüncü sırada teklif veren istekli Doğuş Hayvan Sağlığı Ürünleri ve Madencilik Sanayi Ticaret Limited Şirketi'dir.
Birinci kısmı teklif.
Toplam teklifi okuyalım ilk önce. Evet. İsteklinin e, teklifi bir milyon üç yüz on sekiz bin Türk lirasıdır. İsteklinin birinci kısım için teklifi de bir milyon üç yüz on sekiz bin Türk lirasıdır. İsteklinin geçici teminat tutarı kırk bin Türk lirası olup geçerlilik tarihi on üç Ocak iki bin yirmi beş'tir. İsteklinin yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası, birinci kısıma ait işletme kayıt belgesi beyan edilmiştir. Dördüncü sırada teklif veren istekli Tayfun Nakliyat Taahhüt Ticaret Limited Şirketi'dir.
İsteklinin teklifi üç milyon dokuz yüz doksan altı bin Türk lirasıdır. üç milyon dokuz yüz doksan altı bin Türk lirasıdır. Birinci kısım için teklifi bir milyon iki yüz bir bin Türk lirası. İkinci kısım için teklifi iki milyon yedi yüz doksan beş bin Türk lirasıdır. Okuyamıyorum. İsteklinin geçici teminat tutarı yüz yirmi beş bin Türk lirası olup nakit teminat tutarı yüz yirmi beş bin Türk lirasıdır. İsteklinin yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, nakit teminat kısmında beyan edilen teminatı ve birinci kısıma ait yem onay belgesi beyan edilmiştir. Beşinci sırada iste-, sıradaki isteklimiz Ekin Gıda, Orman, Tarım ve Tekel Ürünleri Ticaret Limited Şirketi'dir. İsteklinin, e, toplam teklifi üç milyon kırk bir bin beş yüz Türk Lirası. üç milyon kırk bir bin beş yüz Türk Lirası. İsteklinin birinci kısım için teklifi bir milyon yetmiş dört bin Türk Lirası. İkinci kısım için teklifi bir milyon sekiz yüz altmış yedi bin beş yüz Türk Lirası. Üçüncü kısım için teklifi yüz bin Türk Lirasıdır.
İsteklinin geçici teminat tutarı yüz bin Türk Lirası olup geçerlilik tarihi yirmi Ocak iki bin yirmi beş'tir. İsteklinin yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası beyan edilmiştir. Evet, ihalemiz sona ermiştir. Katılımınız için teşekkür ederiz. Bildirimleri EKAP üzerinden takip edebilirsiniz.